Merhaba sevgili takipçilerim. Hemen aklınızdaki kişileri bir konuşturmak istiyorum. Önce eril konuşturma kartlarımı aldım. Bakalım dişillere ne diyecekler? Dişiller onlara ne diyecek? Evet. Şimdi eril diyor ki, sen benim ruh eşimsin. Varlığın beni değiştiriyor. Senin yanında kendimi çok kendim gibi hissediyorum. Güzel. Sizin değerinizi anlamış, sizin ruh eşiniz eşi olduğunu anlamış. Kendisi sizin yanınızda iken kendisini çok iyi hissediyor. Kendisi gibi hissediyor. Sizin enerjiniz, sevginiz ona çok iyi geliyor. Güzel. Buna karşılık dişil de diyor ki, şifa diyor. Dişil soyum şifalandıkça yolumda özgürleşirim. Burada şifacı bir dişil var. Beni dinleyen takipçim, şifacı özelliğiniz yoğun olabilir. Üçüncü gözünüz açık olabilir. Atalarınızdan getirdiğiniz bir şifa özelliğiniz olabilir. Onun için eril kendisini sizin yanınızda iyi hissediyor. Evet, sizin enerjiniz ona çok iyi geliyor. Başka ne diyor? Üstüme gelme diyor. Hayat bana ağır geliyor. Zorluklar içinde kendimi bile taşıyamazken seni taşımamı beklemen ruhumun daralmasına sebep oluyor. Bu seninle bir gelecek istemediğim anlamına gelmez. Nasıl yapama, yapacağımı bilmediğim anlamına gelir. Zamana ihtiyacım var diyen bir eril var burada. Kendisini böyle sorunlarla, sıkıntılarla sarmalanmış, eli kolu bağlı hisseden, çaresiz hisseden, ne yapacağını ve bu sorunları nasıl çözeceğini bilmeyen bir eril var burada. Ama sizinle de bir hayat kurmak istiyor, o ayrı. Dişil de diyor ki buna istinaden biliyorum. Yani dişil erilin bu durumu